Emir Hazar'la çok güzel bir hayvanat bahçesi kurduk biz buraya. Burada bir sürü hayvanlarımız var. Şimdi hayvanlarımızı tek tek Emir Hazar size söylesin. Anneciğim, burada bir sürü hayvanlarımız var.
Evet anneciğim.
Çeşit çeşit hayvanlarımız var.
Şimdi bunlardan göstereyim sana.
Şimdi bir tane atımız var burada.
Öküz. Bu inek.
Burada da bir tane ineğimiz var. Yavaş yavaş gidelim anneciğim.
Bu da
Yavaş yavaş.
çankala.
Bu tekeye benziyor anneciğim ya.
Keki o da.
Değişik bir şey bu böyle. Anlayamadım bunu.
Bu kanguru, bu yavrusu.
Burada kocaman bir gorilimiz var. Çok güzel bir gorilimiz. Burada atlarımız var iki tane, çok güzel. Fil var, gergedan var, su aygırı var.
Şimdi
Zebramız bile var burada. Anneciğim, senin yanındaki hayvanları sen söyle bana.
bu geyik, bu yavrusu, bu yavrusu.
Evet. Hayır, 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 öyle değil. Yavrusu neyin yavrusu o?
İneğin.
Tabii isimlerini de söylüyoruz. İnek var, aslan var, kangurumuz var.
Bu kanguru. Bu da çakal.
Ama ineğimizi devirdin. İneğimizi düzelt. İneğimizi de bak, devrildi ineğimiz. Yavaş.
Aslan abi önce.
Şimdi burada aslan, kaplan ve geyik var. Burada da çok güzel köpüşlerimiz var çocuklar, bakın. Bu da Scooby-Doo köpüşü. Bakın çok güzel köpüşlerimiz var. Burada biz kocaman bir hayvanat bahçesi kurduk Emir Hazar'la.
Anne.
Şimdi hayvanlarımızı besleyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Karınları acıkmış.
Ana.
Böyle hayvanat bahçesine gelenler ve onları ziyaret edenler onlara bir şeyler veriyor.
Evet.
Hayvanlarımız da çok mutlu oluyor değil mi anneciğim?
Evet anne.
Hadi o zaman böyle besleyelim onları. Böyle oh, atın çok hoşuna gitmiş.
Devrildi onlar.
Tamam, düzelt anneciğim devrildiyse. Şöyle düzeltelim.
Bak altta düştü.
Evet, biraz daha böyle çok bastırmadan dokunabiliriz anneciğim.
Şimdi
Evet, devriliyor çünkü.
bunu nom nom nom.
Çok acıkmışlar burada.
Nom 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 nom.
Burada aslana da bir şeyler verelim. Çok mu hoşuna gitti senin aslancık?
Nom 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 nom.
Burada kaplan da tabii çok canı çekmiş.
Nom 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 nom.
Onlar da bir şey yesinler. Anneciğim, yediriyor musun sen hayvanlarına?
Nom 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 nom.
Aferin sana. Emir Hazar hayvanlarını besliyor.
Nom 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 nom.
Burası bir hayvanat bahçesi.
Şimdi
Böyle hayvanlar ayrı ayrı yerlerde böyle kurulmuş. Gelenler, ziyaret edenler onları besliyorlar.
nom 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 nom.
Şimdi buraya sıra gelmiş. Burada da biraz hayvanlarımız var, birkaç tane.
Nom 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 nom.
Onların da karınları acıkmış.
Nom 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 nom.
Emir Hazar onları da beslesin.
Nom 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 nom.
Emir Hazar hepsini besle, tamam mı? Hiçbir tanesi aç kalmasın anneciğim. Hepsi karınlarını doyursun.
Nom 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 nom.
Hepsi çok tatlı bunların. Çok minnoşlar.
Hepsini yedirdim.
Hepsini yedirdin mi?
Sadece köpüşler kaldı.
Ama birinin kapısı açık kalmış Emir Hazar. Kaçabilir oradan, çok tehlikeli. Bak kapısı açık kalmış anneciğim, burada burada.
Kanguru kaçtı anne.
Nereye kaçtı kanguru? <gasps> Kanguru kaçtı, hayvanat bahçesinden gidiyor. Nereye gidecek öyle? Anneciğim onların kapılarını açık unutmuşsun sen yemlerini verirken. Bak nasıl kaçıyorlar. <gasps> Emir Hazar orada, anneciğim oradan nasıl kaçmış onlar? Nasıl kaçmış? Hadi al, yakaladın mı? Ha, hadi koy şimdi onları yerine. Aferin sana. Emir Hazar kaçmıştı.
Bak geri döndüler.
İnekle kanguru kaçmıştı. Onları yakaladı. Hemen kapılarını da kapat Emir Hazar. Kapılarını da kapat anneciğim. Kaçmasınlar onlar, değil mi?
Anne burası kalmış.
Bak buradaki inekler de bak buradan kaçacaklar. Hemen burayı da kapat. Kapısı açılmış. At var, inek var. Hepsi kaçarsa çok tehlikeli olabilir anneciğim.
Bak anne, her yerini kapattım.
Evet, her yerini kapatalım. Açık olan kapımız yok değil mi Emir Hazar?
Şimdi buraya gidiyorum.
Yem verken tehlikeli, tehlikeli şeyler yapmayalım değil mi?
Burayı yemle kapatacağım.
Orayı evet yem koy orada, acıktıkça yesinler değil mi anneciğim?
Tamam. Aa, anne çıktı anne kanguru.
Evet. Acıkmış mı? Tamam, oradaki yemi o zaman yesin. Evet, böyle bırakabiliriz aslında kapılarının yanına. Acıktıkça oradan yiyebilirler.
Kanguru kaçtı anne.
Kanguru nasıl yakala anneciğim, onu yakala, kaçmasın.
Yakaladım mı?
Yakaladın mı? Aferin sana.
Bak yemin de burada kalmış.
Evet, evet, çok acıkmış demek ki, doymamış. Anneciğim tam yem verememişsin oğluşum demek ki.
Sadece goril kalmış acık.
Gorile yemek vermedin mi? O da burada kalmış.
Ama anne bütün yemeklerimiz bitti.
Baksana anneciğim. Goril de acıkmış, yüzünü asmış. Bak ona yem vermediğin için istersen onu da ver, mutlu olsun.
Ama anneciğim yemeğimiz bitti.
Yemimiz mi bitti? Buradaki yemlere hiç dokunmadık anneciğim. Baksana burada yemler var. Ama ona
Onlar çok kötü anne.
bozulmuş mu? Çürümüş mü?
Evet onlar çürümüş gitmiş bozulmuş çöpe.
<laughs> Tamam anneciğim.
O yüzden goril yemiyorsa doldurayım.
<laughs> Evet çocuklar. Bizim hayvanat bahçemiz böyle. Emir Hazar onlara yem verdi. Kaçan hayvanlarımızı da yakaladı. Hadi görüşürüz anneciğim. Bay bay. Çocuklar.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.